Turkuaz Seramik, üniversitenin ihtiyaç duyduğu en kaliteli, en pahalı, en önemli bir cihazı hocalarımız, rektörümüz Turkuaz Seramik'ten ister. Turkuaz Seramik hemen der Abidin Bey, cihaz verilir ve burada öncesinde protokol yapardık dediği gibi. Konuşmalar yapardık. İşte şimdi tekrara düşmekten korkuyorum çünkü ben Turkuaz Seramik'in bu üniversiteye çokça bağışına üç yıl içerisinde şahit oldum. Turkuaz Seramik inandığı kişilerle çalışmayı seven bir şirket, ben biliyorum. Bir şeyin ihtiyaç olduğunu ve bunun isteyen kişilerin de bunu gerçekten yararlı bir şekilde kullanacağına inandığı zaman işin içerisine elini değil gövdesini koyuyor. Dolayısıyla sizlerin ona verdiğiniz güven de bu manada çok önemli. Allah dostluğunuzu daim etsin diyorum.
E, hakikaten Erciyes Üniversitesi denilince hepimiz göğsümüzü gere gere Kayseri Erciyes Üniversitesi diyoruz. Ama rektörümüzün de vurguladığı gibi bunun içinde de tıp fakültesinin yeri ayrı. Belki kendi evimiz, yuvamız, bizlerin de buralarda eğitim görüp eşimizin, oğlumuzun derken e, aileden bir birey gibi kendimizi hissettiğimiz için de bir sıcaklık hissediyoruz.
Evet, hastanemiz gerçekten bazı konularda hem cihaz altyapısıyla hem de fiziki imkanlarıyla bir yenileme sürecini de göz ardı edemeyiz. Hastanemiz sahipsiz değildir. Hastanemize sahip çıkmak zorundayız. Çünkü sadece bizim göz bebeğimiz değil, bütün Anadolu'ya, bölgeye hizmet eden bir hastane olması hasebiyle de bunu bir görev olarak addediyoruz.
İnanın önceki laboratuvarlarımız elli sekiz yıllık bir fakülteyiz. Tarihi geçmişi olan, kökleri olan bir kurumuz. E, dersliğimizin güzelliğine yakışmayan bir e, laboratuvar e, ortamımız var idi. Biz e, Kayseri'de derece yapmış, üst sıralarda yerleşmiş öğrencileri buraya kazandırmayı hedefliyoruz. Bu sene ilk binden öğrencimiz var. Buna da çok mutluyuz. Üniversitemizi ziyaret eden öğrencilere şimdi böyle e, çok rahat ders ortamlarımızı daha rahat gezdireceğiz. Bize bu anlamda e, katkı sağlayan hayırseverimize, şehir protokolüne ve kıymetli rektörümüze e, çok teşekkür ederim.
Üniversitemiz Tıp Fakültesi için protokol imza töreni için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Değerli valim, daha önceleri biz önce protokol yapıyorduk, sonra işlemlerimizi yapıyorduk. Ama bu sefer işlerimizi yaptık, sonra protokol yapmaya geldik. Bu üç ünitede hem onkoloji hastanesinde devreye alınan, hem laboratuvar, hem de göğüs cerrahiye alınan aletlerimiz halihazırda faaliyette hastalarımıza, hastanemizde hizmet vermeye devam etmektedir. Bildiğiniz gibi üniversitemiz bizim Erciyes Üniversitemiz, bizim göz bebeğimiz. Tıp fakültesi, tıp fakültemiz de özellikle kamuya daha çok yararlı olması açısından sanki böyle Erciyes Dağı gibi arkamızda güvenebileceğimiz, yaslanabileceğimiz, geceleri rahat uyuyabileceğimiz bir kurumumuz. Biz de bu kuruma sürekli Elimizden geldiği ölçülerde yardım etmeye, yardımcı olmaya, elimizden gücümüz ne kadar yeterse değerli hocalarımızın yön vermesiyle katkı sunmaya devam ediyoruz.
Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastaneleri Kayserimizin bildiğiniz gibi göz bebeği. Üniversite hastanemizde her geçen gün fiziki iyileştirmeleri yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Tabii burada değerli hayırseverlerimizin katkıları bizlere çok olmakta. Onlara müteşekkiriz.